Bu okumada size bir mesaj var. Lütfen iyi dinleyin. Onlara söyle, şikayet etmek midir yaratılmış olan her şeyden gaye? Davetsiz misafirlerinden şikayet edip Rabbe sitemde bulunanlara da de ki, sizler gerçekten ne kötü bir şey söylediğinizin farkında değilsiniz. Karıncalardan, sineklerden ve daha nice diğerlerinden. Gün gelecek onların kainat ve nizam içerisindeki yerini öğrendiğinizde her biriniz hayıflanacaksınız. Bir karıncanın hikmetini göremedim diye. Sineğin varoluşuna şahitlik ettiğim halde onun gayesini çözemedim diye. Böyledir işte kainatın ve nizamın uyarısı sizlere. Varoluşun içerisinde tiksinmek ve uzaklaştırmak yerine kabullenme ve dostluğu seçin Rabbin yarattıkları ile. Zalimlerin yolundan gitmeyeceğiz dersiniz, lakin kendinize gelince zalimlik edersiniz. Eda Özmen, anlık okuma 16 Temmuz 2025 anlık okumasından bir kesit arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.